Benim abinin iş yok arkadaş. Adamın yanında duruyor. Hiç arkana bakmıyor ya.
Karaahmet'e artık rahat rahat sarılabilirsin Ahmet abi.
Yo yaşlandım abi.
<laughs> Ahmet abi Karaahmet'e bol bol sarılabilirsin artık, o serbest. Hiçbir tehlikesi kalmadı onun.
Ne diyor bunlar ya?
Şimdi tehlikeli oldu. Sen ne diyorsun?
Canlı mı? Canlı.
Canlı yayını. Canlı canlı çekiyor mu Becermiş?
Yok. <laughs> Canlı canlı heyecanlı. <laughs> Ama çok temponuz yüksek maşallah ya. Siz nereden geldiniz böyle ya? İnanılmaz vallahi.
Köyden.
Peki siz dağcı değilsiniz değil mi? Böyle maraton falan mı ne bu?
Koşucu koşucu.
Vay maşallah ya. İnanın böyle dağcı olmaz yani bu. Ben komplekse giriyordum.
Öyle dağcı olmaz mı?
Vallahi olmaz yani. Baton falan da yok. Hayret ettim ya. Bu tempoyla nasıl geldiniz buraya?
Abi Mustafa Haraç YouTube kanalında izleyebilirsin bu çektiklerimi.
Mustafa Aras isimli arkadaş YouTube'a da ekle beni dedi. Eniştem bunu görünce var ya bir kere daha aşık olacak size.
Diyorsun değil mi?
<laughs>
46 yılı devirdik sevgili Becermiş.
Vallahi bizde 36 oldu.
Oh, maşallah.
Kolay gelsin, siz de çektim.
Tamam ama
Başarılar. Vallahi bu gazla ben koşarım ha. Oh. Arkadaşlar 3700 metrede ultra maratoncu oldum. En önüne geçemedim belki ama en arkadaki grubu yakalıyorum. İşte oturan bir ultra maratoncular, bunları solluyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bravo.
<laughs>
Son 2 kilometre.
Sizi rahatsız etmeyeyim ama mesela bayanlar kategorisi farklı değil mi? Erkekleri nasıl beraber aynı yarışı oluyorsunuz?
Farklı kategorilerimiz yani aynı anda yarışıyoruz ama
Zaman kendi aranızda değil misin?
finişte ayrılıyor.
Ha, iyi oldu vallahi, ben de sizin adınıza sevindim ya.
Kadınlar ayrı, erkekler ayrı.
Endişe ediyordum ne olacak ya böyle diye.
<laughs> Canım benim.
Vallahi ya. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz Becermiş.
Hadi görüşürüz abicim.
Evlat yolun açık olsun.
Hadi biz Kızılkaya'ya gidiyoruz. Şurası Karayalak'tan gelen patika. Hemen şu insanların olduğu yerde bir çeşme var. Kamp yerleri gözüküyor. Oradan patika ikiye ayrılıyor. Bir kol buradan geliyor. Bir kol da şu Emler tarafına ve Yedigöller Çanağı'na gidiyor. Ben aslında Yedigöller'e gidecektim. Bu Kızılkaya'ya girmeyecektim. Çok normal bir şekilde oraya kadar geldim.
Ümran ve Sadık arkadaşlarımıza katılmak istedim orada. O kararı verip yola çıktıktan sonra birdenbire bir heyecan sardı. Burası çok farklı bir zirve. Şurası, şu yakında Emler var. Biraz ileride Demirkazık var. Burası da Kızılkaya. Bu üç tane tepe hemen hemen irtifaları birbirine yakın. Fakat özellikleri çok farklı.
Gece ayağını solundan
Tamam.
sağından diyordu bak.
Böyle gidiyoruz ya işte.
Az kaldı ha.
Taş falan da dökmemeye çalışalım da. Daha iyi bir rota fark ederseniz hemen ikaz edin. Değerlendirelim. Daha ne olsun ya? O kaya Yedigöller'den çok güzel poz veriyor. Bir şeye kadar, şuraya kadar geldik. Oradan götümüzü yemedi. Şu sivri var ya, o yakına kadar. Taş, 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 taş abla. Abla taş. Abla.
Taşı da gönderdim.
Sağa veya sola kaçayım gibi bir karar verseydin yine yakalanırdın. Tam şeyden, aradan. En basit hareketi yaptı. Abla bu büyük bir şey oldu.
Olsun olsun.
<laughs> Bir aksiyon oldu. Çektim galiba ama seni. Galiba.
Çektiysen muhteşem.
Muhteşem. Yani torunlara falan kalacak bir şey bu.
Evet. Sadık baba sadece şunu yaptım ha.
İkisini birden yaptınız. Yani şöyle kaçayım falan deseniz.
Baktım şu ayağıma daha çok gelecek, şunu açtım hemen.
Aynen.
Abla inanın ki en güzel hareket ya. Vallahi inanılmaz hareket yaptınız. Oradan mesela tam da ortalamasa, bacağınıza çarpsa yine aşağı uçurum.
Çarpar ya götürürdü. Çok fenaydı.
Baksana aşağıya.
Bacağı kırar götürür.
Ne yapalım?
Eğer çektiysen becermiş.
Çekti çekti.
<laughs>
Abla bir bakayım ben ya, ben ona ya.
Çekti çekti.
Şu uçmaz değil mi, şuraya geleceğim.
Yok yok.
O da...
Altında destekler var.
Abla gel şöyle yanıma ya. Biraz bir bakalım. Bir soluklanalım.
Sadık Baba. Bunu var ya abi, Ümran ablanın kesmesi lazım bu keçi.
Geldik Yelken Kaya'nın dibine.
<laughs> Vallahi billahi. Abi o hareketi yapmak, düşünmek bir olay, bir de ayarlamak.
Evet evet.
Hiç
Azıcık kenardan
Aynen.
düşünmedim ki.
sürtse abi yine olmaz iş yani.
Ya tam tersini yapsa.
Ters yana kaçayım dese yine
Bak bak bak.
Yani.
kurtarmıyor yine. O çarptı mı o?
Evet ya çok hafif. Onu hemen şey yaptım ben hiç.
Abla. Abla bir göster şunu ya. Bu da bir anı kalsın. Oraya çarptı değil mi abla?
Evet.
Sıyırdı.
Hafiften he.
Şura şura.
Vay anasına ya.
Ama o kadar yani böyle pamuk gibi böyle dokundu geçti.
Sıyırmış galiba abla.
Şöyle yaptım hemen şöyle. Şunu da alçağa aşağı şunu şöyle yaptım. Bunu da böyle yaptım. Şuradan geçti.
O kadar kısa sürede öyle bir hareketi düşünmek.
Yani. Teşekkür ederim Kızılkaya. Müsaade edecek sana da. Edecek edecek vallahi.
Şu ana kadar rotamız doğru.
Belki uçakların rotası.
Kızılkaya özel bir zirve. Aladağların en yüksek noktası. Şelik Buyduran'da sağ tarafa dönüp Kızılkaya arasındaki boyuna çıktığınız zaman patikanın sağ tarafa Karasay tarafına döndüğünü görürsünüz. Sol tarafa Kızılkaya'ya herhangi bir patika bulamazsınız. Bu bölgeye gelen 100 dağcıdan yaklaşık 2 tanesi 3 tanesi Kızılkaya'ya döner. Kızılkaya'da bir patika bulmanız mümkün değil. Kızılkaya'nın çürük ve dik yapısı demir kazık da dahil bütün zirvelerden en tehlikeli olmasına yol açar. Zirve külahına girdiğiniz zaman herhangi bir patika bulmanız söz konusu değil. Ancak bazı iyiliksever dağcılar baba taşı koyarlarsa o zaman işiniz kolaylaşır. Benim bu tırmanışım 6. Her seferinde geldiğimde de herhangi bir patika bulamadım.
Tamam. Abla bir daha yap aynı hareketi ya. Ne güzel yaptın.
Bu ne ya? Bu ne? Ne?
<laughs>
Allah Allah. Şuraya bak ya.
Abla tam fotoğraflık ama arka alaca var ya, o kadar güzel gözüküyor ki.
Evet ya, ben delikle bu şey kayayı hatırladım ha.
Oradan gözüküyor o delik.
Evet.
Ha.
Var değil mi oradan?
Var var. Burası. O baca dediği var ya. Apo'nun burası işte. Gözüküyor.
Come come. Abla çok güzel fotoğraflar çektin. İnanılmaz güzel. Sağ ol. Sizler sağ ol.
Abla bacaklar tutuyor dedin ya pantolon.
He.
Burada önemli.
Olsun, onu ayarlıyorum ben.
He.
Şu anda öyle değil. Vermiyor mu ki?
Veriyor, veriyor. Duydum, duydum. Yukarıdan. Ombudsmanım, ben de anlamaya çalışıyorum. Ben de anlamaya çalışıyorum yukarı mı aşağı mı diye. İşte burası sakat.
Zirve, zirve. Zirve, Kızılkaya zirve. Bunu biz yaptık. Ümran'la yaptık. Sadık'la yaptık. Biz yaptık bunu.
Evet.
Tebrikler.
Kaydak, kaydak, oley, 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 oley. Kaydak, kaydak. Kızılkaya zirve.
Kızılkaya zirve, Kızılkaya zirve.
Aynen.
<laughs> Kızılkaya, Kızılkaya.
Harikasınız, harikasınız.
Çok güzel ama vallahi. <laughs>
Harika oldu.
Tebrikler.
Ümran ablayı çek biraz. <laughs>
Seviyorum onu.
Lan ben çirkin adamı değil beni.
Yok yok.
<laughs> Uzakta. <laughs> İyi.
Selam olsun.
Aynen.
Vallahi güzel ha. Sen kendini de çek. <laughs> Sabahleyin saat 6'ya çeyrek kala Karayalak kamp alanından çıktık. Şu anda saat 2'yi 10 geçiyor. Toplam 8,5 saatte Kızılkaya zirve yaptık. Kızılkaya zirve bu zirvelerin kralı.
Tamam.
Aladağların en yüksek zirvesi. Şu karşıda Demirkazık gözüküyor. Şurası Emler.
Ha, dur emlerle
Şurası Karayalak Vadisi. Şurası Emli Vadisi.
biraz daha şöyle şey ablam.
Şu karşıda Alaca zirvesi.
Ha, tamam.
Şu ileride de biraz dumanlı gözüküyor.
Hem emler hem Aladağ.
Orası da Kaldı zirvesi. Hemen şu önümüzde Karasay var. Biraz ileride de Eznevit zirvesi gözüküyor. Bayağı bir zor bir zirve. Bana göre Türkiye'nin en zor zirvelerinden birisi. Buranın yapısı çok farklı. Elinizde tuttuğunuz yerler ufalanıyor. Ayağınızla bastığınız yerler de sağlam olmuyor. Onun için hem yolu uzun hem de oldukça riskli bir zirve. Bunu Ümran Hanım'la Sadık Bey'le beraber yaptık. Hanım Bey dediğime bakmayın, çok samimiyiz. Öyle çıktı ağzımdan. Benim biricik arkadaşlarım geldik. Diğer grupta şu ileride direk taş var arkadaşlar. O direk taşın dibinde ufak karlar var. Oraya yakın bir yerde onlar da kamp kurdular.
Biz de şimdi ineceğiz. Çelik buyduran var. Çelik buyduran. Şu aşağıda. Ondan sonra inşallah bir kaza bela olmaz. Şöyle aşağıdan şöyle arkadaşlar şöyle Yedigöller'e gidip ana grupla buluşacağız.
Çekiyor, bu da çekmiyor. Manyak bir telefon.
Sadık.
Geldim.
Orada dubalar var mı? Gel buradan devam et.
Geldim geldim.
Dubalar burada ama biraz burası biraz acayip.
Ama buradan geldik herhalde.
Buradan geldik, buradan geldik. Zaten burayı atlatırsak tamam.
Aşağıya inmedik.
Yok.
Yok var.
Şura biraz sıkıntılı.
Nere?
Bura bura.
He. Sadece şurada geçiş.
He?
Şuradaki geçiş biraz sıkıntılıymış.
İmran nerede İmrancığım?
Geliyor geliyor.
Bak Sadık. Ben şöyle geldim ama pek de memnun kalmadım. İsterseniz böyle deneyin veya öyle gelin.
Yukarı nasıl?
Şura, ha orayı mı?
He.
Onu bilmiyorum abla. Oradan inersiniz bak. Oradan geçiş varsa oraya bakmadım ben.
Geçiş var.
Var oraya bak.
Gelin o zaman gelin. Ben duba burada diye buraya geldim.
He. Yoksa geçiş var çok.
Dedim arkamdan.
Tutma yeri var.
Oradan iniş varsa oradan gelelim.
Yok şurada şurada şurada.
Olur. Güzel, burası güzel.
Tamam, orası güzel.
La oğlum gelin yine buradan gelin la.
Var mı?
Bak hele. <laughs> Gelin buradan gelin.
Şura güzel ya.
Bura dik.
Şu şeyin oradan git.
Dik mi?
Dik dik.
Tamam.
Şura güzel.
Gel o zaman.
Şu aşağısını göremedim oturunca.
Tamam.
Tamam 3 nokta kuralını uygulayalım.
Aynen.
Oo, elleri bile bırakıyor. Bak bak Sadık Osman'ımı.
Bir şey yok ki, bura güzel.
Ben kuyruğu titrettim biraz burada.
<laughs>
Buranın kötü olmasından titretmedim.
He.
İmran abla.
He he.
Buradan değil. Düşersem ne olacağını düşündüğüm zaman titriyor. O şansın yok yani burada.
Helikopter geliyor buraya.
Abi cenazeni almaya gelir, gözünü seveyim.
Ya Allah korusun ya.
Yok yok ama iyiyiz iyiyiz maşallah.
Ha bitti, şuraya gelince tamam.
He aynen aynen aynen.
Şurada, şura patika aşağı doğru gidiyor. Hadi bakayım. Hadi.
Böyle gideceğiz değil mi?
Abi şurada şey gözüküyor veya şöyle de olabilir. Bilmiyorum, burada da izler var.
Sadık gel.
Kolay gelsin. Tuğba.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Karametçiğim kolay gelsin. Hayırlı işler.
Güzel misin?
Başarılar, başarılar.
Teşekkür ederim Becermiş. Sensiz kalacağım üzülüyorum.
He?
Sensiz kalacağım üzülüyorum Becermiş.
Oğlum.
Arkadaşım bizi çekme.
Tamam.
Bizi çekme. Yayınlamayın lütfen. Lütfen.
Yok tamam. Çekmem, çekmem.
Şaka yapıyor ya.
Gültekin abi güzel.
Gültekin abi YouTube'a koyacak mı?
Koyacağım, her yere koyacağım. <laughs> Kolay gelsin, afiyet olsun.
Abi beni çekme abi.
Arkadaşlar afiyet olsun. Vallahi genç dinamik bir kısım arkadaşlarla vallahi yalan değil.
Yalan. Yalan.
İnanmadığım şeyi söylüyorum.
Abim benim.
Ben çok gerçekten hoşuma gitti. Kimle mesela bu arkadaşla diyalog kurdum.
Çok güzel.
İnanılmaz memnun oldum. Vallahi billahi ya.
Ondan o diyaloğu kuran herkes memnun.
Afiyet olsun. Hayırlı olsun, yeni grup oluşturmuşsunuz. İnşallah hayırlı güzel başkanım.
Başkanımız
Hayırlı güzel faaliyetleriniz olsun.
Sağ olasın Gültekin abi. Çok teşekkür ederiz.
Vallahi ya.
Sizin gibi büyük abilerin böyle bu olayları fark edip bize destek vermesi, bunları söylemesi bizim için daha da değerli.
Hadi. Ya inan ki.
Yalnız Gültekin abi çok hızlılar ya.
<laughs>
Bir günde 4 zirve olur mu? 5 zirve olur mu ya?
Dört zirve vallahi.
De fazla değil mi abi?
Ya vallahi horoz ölür gözü çöplükte kalır dediler ya. Diyorum vallahi yine gittik Kızılkaya, duramadık. Her sene.
Bunların da gözü şimdi orada.
<laughs> Abi gidin çok.
Şimdi onu konuşuyoruz yani.
<laughs> Vallahi gidin.
Hadi bir daha yapalım abi. <laughs>
Vallahi gelirim bak.
Hadi gidelim.
Vallahi yani şey değil.
Ya git abi git, adam zaten yorulmuştur.
Dayanamıyorum. Vallahi dayanamıyorum. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Abi 2 günde 2 Kızılkaya dersin bak.
Afiyet olsun. Hadi arkadaşlar kolay gelsin.
2 günde 2 Kızılkaya. Hiç duymamış bir şey Gültekin abi.
Nasıl? <laughs>
Değil mi yani? Yanılıyor mu abi? Bir daha deneyelim diyor.
Olur vallahi başkanım, olur, niye olmasın? Hani olur vallahi, niye? Kolay gelsin. İyi gezmeler. Merhabalar.
Bak o hayvan onun şeyi yırtacak ya.
Buradaki kim o? Çadırın içinde bir çekeyim. Ha, Cemal hocamı bir çekeyim.
Gültekin abi o şeyi yırtacak. Ha tamam. Çöpü yırtacaktı da.
<laughs> Kolay gelsin Cemal hocam.
Eyvallah Gültekin abi, merhabalar.
Kolay gelsin. Başarılar.
Çok teşekkür ederiz abi. Gayet güzeldi.
Bir tane şirket kurulsa acaba çadır toplama.
Evet, çok güzel olur vallahi.
<laughs> Şirket.
Herhalde dağcılığın en sıkıntılı kısmı çadır kurmak ve toplamak.
<laughs> Vallahi. Vallahi 1,5 saat uğraşıyorsun o iş.
Eyvallah, kolay gelsin, sağ olun.
Sağ ol.
Ya vallahi. Burada güzel bir göl vardı. Maalesef gölümüz de kurumuş. Ya insan ne kadar üzülüyor. Burası komple göl doluydu. Akşam güneş batarken şuraya geçerdik. Makineleri hazırlardık. Şu direk taşın o kadar güzel bir yansıması olurdu ki biz o yansımasına doyamazdık. Ya vallahi üzülüyorum. Yağış az galiba bu sene. Dur dur. Dur ya dur, rahatsız olma. Dur, rahatsız olma. Etmeyelim. Dur, rahatsız etmeyelim. Dur dur dur. Tamam, yaklaşmayacağım. Bugün katırcı Furkan'la tanıştım. Yaylaya çanta getirdi. Genç, dinamik, aslan gibi enerjik bir genç. 4 yıllık üniversite mezunuymuş. 15 yıl eğitim yaptıktan sonra katırcı oluyorsun. İlyas, bunları ne kadar sevdiğimi tahmin edemezsin.
Abi ben diyorum ya, köpek sevgisinden sonra bütün hayvanlar.
Bizim çocukluğumuzda eşekle falan geçtin Nevşehir'in arka kasabasında.
Benim üniversite yıllarım atına geçti.
<laughs> Ama seninki daha büyük, eşekten büyük at.
Anlatacağım.